Sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi Roblox'u oynayacağız. Ama oynamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan hadi oyuna geçelim. Oyunun adı Modern 15. Aşağıda linki var oyunun. Zaten biliyorsunuz oyunu. Şimdi başlayalım oyuna. Modern 15. Başlıyoruz. Oyun başlıyor. Şimdi oyun şöyle. Oyun bildiğiniz gibi Murder Mystery gibi. Biliyorsunuz Murder Mystery. Oyun Murder Mystery gibi. Katil. Birisi şerif oluyor. Birisi katil. Birkaç kişi de sivil oluyor. Şimdi haritalar çıktı. Herkes beni izleyecek. Arkadaşlar bu arada burada halk maskem var. Şimdi bunu çıkartıp takabilirim. Ama hayır. Videonun sonunda takabilirim. Şimdi bunu koyalım. Bu taraf seçildi arkadaşlar. Çünkü 3 tane var. Bakın. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ben bu oyunu birisiyle oynuyordum. Allah düştüm arkadaşlar. Şaka yaptım, hiç kimseyle oynamadım. Arkadaşlar iyi misiniz? Nasılsınız? Gününüz iyi mi? Koronaya yakalanmadınız değil mi? Dikkat edin arkadaşlar koronaya. Şu an oyun başladı arkadaşlar. Sivilim. Kim katil galiba? Nereye? Oo arkadaşlar. Neresi? Arkadaşlar galiba oyun kapandı. Tekrardan açıyorum. Bazen böyle oluyor arkadaşlar. Bazen böyle oluyor. Oyunu tekrardan açmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bugün iki tane oyun oynayacağız. Bildiğiniz gibi iki tane oyun. Ben gene demin yaptığım yerden başlıyorum arkadaşlar. Taşmayacağım. Burada kutular var. Renkli renkli kutular var. Burada Roblox'lu şeyler de var arkadaşlar. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Bakın burada bir şey var. Gördünüz mü arkadaşlar?
Atladı arkadaşlar. Nerede bunlar? Atladı mı? <laughs> Arkadaşlar adamlar atlamış. Ben de atlayacağım şimdi. Bir. Dur, şunun hepsini atlayacağım kesin bir. Arkadaşlar bakın burada figürler var. Adlarını bilmiyorum. Atıyorum arkadaşlar kendimi. Dur. Şuraya koş koş koş. Şöyle. Bitiyor arkadaşlar süre. Bekliyorum. Arkadaşlar şu an 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 atladım. Arkadaşlar atladım öldüm. Neredeler? Aa arkadaşlar bunlar ne çabuk ölmüş ya. Aa birisi de papinin izini almış. Bak birisi de. Arkadaşlar şimdi o. Aa. Şöyle. Arkadaşlar size böyle. Bakın yok mu ya? Bak. Kim? Katil kim? Arkadaşlar katil falan. Katili hiç bulamadım. Onlara bakalım ama yok. Nerede? Burada mı? Ha oradalar ya. Orada değilsin dur şu paraları toplayayım. Ama uçakları burada. Sen misin? Arkadaşlar kazandım.
Arkadaşlar kapatıyorum, bakalım neresi seçilecek. Bilmiyorum. Çantaya bir bakalım. <coughs> Arkadaşlar bugün birazcık hasta gibiyim. Ama değilim arkadaşlar. Bu ne? Burada pet var. Burada bıçak var. Arkadaşlar gezeceğim. Aa, dur. Arkadaşlar hep oyun kapanıyor ya. Anlamadım, neyse. Şimdi ikinci oyuna geçelim mi arkadaşlar? Bence geçelim. İkinci oyun bu. Bunu biliyorsunuz. Ben çok erken bitirmiştim bunu ya. Ben bunu bir kere oynamıştım. Gene göstereyim dedim. Gene göstereyim dedim arkadaşlar size. Ben ancak ikinci aşağısını çekmiştim. Arkadaşlar şimdi çok farklı bir şey yapacağım. Bakın izleyin beni. Ben açırdım, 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 açırdım. Hepsini açtım, açtım. Açtım arkadaşlar, hepsini açtım. Bunu bin, bin, bin. Hello Kitty. Arkadaşlar bindim vallahi, bunu bindim. Bindim vallahi bindim. Arkadaşlar bindim. Şu an arkadaşlar ben kontrol etmiyorum şu an. Uçuyor kendisi. Şimdi ana Hello Kitty ters döndü. Kafamı ya sürte sürte gidiyorum, yanacağım. Ah. Ah. Arkadaşlar ne oldu ya burada? Ah. Ayılı bir yer. Arkadaşlar bir yere gidip Allah Allah arkadaşlar. Allah çıktı önüme Allah. Nereden gidiyor buradan mı? Arkadaşlar şu an çok bir şey oluyor burada. Ben bilgisayarla oynuyorum. Arkadaşlar <laughs> ana gidecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün şimdi devam ediyoruz. Şimdi bir havuzda bir yüzelim, kendimize bir gelelim. Oy, arkadaşlar nasıl ses çıkmıyor. Bakın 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 bakın. Allah Allah arkadaşlar neyse kendime gelelim. Çıkayım buradan.
Bilerek çıktım. Bunu açtım. Aha bindim. Aha bindim. Aha buna bindim. Ana! Arkadaşlar hile. Ben gittim yanlış. Arkadaşlar şu an gidiyor. Allah. Allah. Ah düştük. Allah kafamız gitti arkadaşlar. Hem de ne kadar gitti. Nerede bitiyor? Arkadaşlar şurada bitiyor. Arkadaşlar hepiniz arkadaşlar bugün oyunu sizlerle bitirdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrardan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.